Yılın en başarılı pet sektörü ihracat markası ödülü ilk ödülümüz. Bentaş Bentonit Anonim Şirketi firma CEO'su Turgay Ömür'ü alkışlarla sahneye davet ediyorum. 2007 yılında kurulan Bentaş Bentonit Anonim Şirketi, dünyada 75'ten fazla ülkeye ihracat gerçekleştirerek dünyada saygılı, dünyada saygın marka olma ilkesiyle yola çıkan ve pet sektöründe ismini en ön sırada tutan Bentaş Bentonit firması yılın en başarılı pet sektörü ihracat firması ödülüne layık görüldü.
Evet, ödülümüzü alalım. Fotoğraf için şöyle öne rica edeyim. Buyurun rica ediyorum.
Evet, bu ödül için Aslan Medya'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Biz tabii Bentaş Bentonit olarak One Cat markamızı 13 sene önce kayıt ettirdik. Ve 4 yıl önce markamıza yatırım yapmaya başladık ve bugün One Cat markamız 60 küsür ülkede distribütörler vasıtasıyla satılmakta. Türkiye'mizde de gene Türkiye'nin lider markası, kedi kumunda lider markası. Yaklaşık bu 4 yıllık serüvende 5 uluslararası ödül aldık. Bu da tahmin ediyorum 21. yurt içi ödülümüz. İnşallah kedi kumu yanında bundan sonra One Cat'i kedi ve köpek maması olarak da One Cat kedi maması, One Dog da köpek maması olarak kedi kumundaki kalitemizi de yansıtacak şekilde bütün Türkiye'mizin ve dünyanın hizmetine sunacağız. Tekrar bu ödül için Aslan Medya'ya ve jüriye teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Biz de tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.